Yatarı yoktu bu çocukların. Yatmaları zaten mantıksızdı.
Evet.
Bırakıldılar. Neden bırakıldılar? Bencesini söylüyorum tabii. Ülkede böyle hukukla konuşamadığımız için şeyle konuşuyoruz. Strateji ve niyetle konuşuyoruz. Bencesini söylüyorum. Şimdi en pasif kalan insanlar bile neden sessiz kalıyorsunuz İmamoğlu falan derken İmamoğlu'na ses çıkarmayabilenler bile mutlaka kendilerine şeyi buldular. Gençleri bırakın, bayramda annesinden bilmem ne olmasın, eğitim hayatlarını karartmayın falan diyor. O geniş sosyal medya paylaşım alanı gençlerin üzerinden çok yürüyordu. Yani sanatçısı, sepetçisi, bilmem necisi, normalde topa girmeyeni, sporcusu, şusu, busu, gençleri bırakın, gençleri bırakın bu. O gençleri bırakın da sadece gençleri bırakın demek olmuyordu. Soruşturmaların, operasyonların geneline bir itiraz olarak gençler üzerinden yürüyordu. Yani çok İmamoğlu demeye cesareti olmayan da gençler üzerindendi. Şimdi muhtemelen oradan usul usul o genç şeyini, bacağını çekecek iktidar gördüğümüz kadarıyla.
Hı. Şimdi orada bir de şöyle de bir şey de var. Dün Erdoğan grup toplantısında dedi ya, CHP gençleri kandırıyor, hayatını karartmaya çalışıyor falan diye. Herhalde böyle bir gözdağı verip işte toplumsal tepki de gelince şimdi bırakıp ya işte bunları da CHP kandırdı, tehlikeye attı, bak hadi yine devletin şefkatli şeysi bıraktı falan diyecekler herhalde, öyle bir şey.
Evet.